Evet, Kadir'deki Harkaçlı Köyü Eğitim ve Bilim ve Kültür Müzesi'ni gezdiğimde müzenin içerisinde ilginç bir heykeli gördüm. Ünlü eşkıyabaşı Safiye Mehmet veya İnce Mehmet bilinen kişinin heykeli. Arkadaşlar o heykelin şeyi tekrar ekrana gelsin, herkes görsün onu. Evet, ünlü eşkıyabaşı Safiye Mehmet'in veya İnce Mehmet'in bir eşkıyanın ne işi olabilirdi diye düşündüm müze içerisinde. Bakın çam ağacının altında ayakta bir eşkıyabaşı. O bölgedeki hayatı efsaneleşen ama köylerin Safiye Mehmet diye bildiği bu eşkıyanın bir özelliği vardı. Sayın Boysal'a sordum, dedim ki bu eşkıyanın burada ne işi var? Evet, müzede bana kendince açıklamalarda bulundu. Sayın Boysal Safiye Mehmet'le ilgili açıklama yapıyor. O açıklamayı izliyoruz filmini. Ee, arkadaşlar e, Sayın Boysal'ın filmi gelsin, Safiye Mehmet filmi. Kadirli Eğitim Müzesi'ne geldiğimde müzenin bahçesinde bu yöre halkının e, bildiği ünlü eşkıya Safiye Mehmet veya İnce Mehmet'in heykelini gördüm. Evet, e, eşkıya olarak bilinse de bir müzenin bahçesinde bu heykelin ve bu yazının ne önemi var diye burayı düzenleyen Sayın İbrahim Boysal hocamıza sordum. Hocam, Safiye Mehmet e, heykelini buraya niye koydunuz?
Şimdi burası bir eğitim ve kültür müzesi adından anlaşıldığı gibi. Geçmiş kültürümüze ait e, sembolize değerlerin hemen hepsini bulmaya, yerleştirmeye çalıştık. Dolayısıyla Safiye Mehmet adına İnce Mehmet şeklinde roman yazılan kişi bu köyden ve e, bununla ilgili Yaşar, evet, Safiye Mehmet İnce Mehmet'tir.
Safiye Mehmet, İnce Mehmet midir şu ünlü Yaşar Kemal'in roman kahramanı?
Yaşar Kemal'e e, o günlerde bu köyden verilen bilgilerle bu bahçelerde e, eşkıyalarla ilgili bu arada Safiye Mehmet'in hayatı anlatılır ve sonunda bunu Yaşar Kemal İnce Mehmet romanı diye romanlaştırır.
Yaşar Kemal romanı yazarken bilgi aldığı insanlar bu köyden miydi?
Dolayısıyla evet, evet Kara İsmail derlerdi.
İsim var mı?
Yüz küsur yaşında öldü ve bizzat onun ağzından dinledim. Yaşar Kemal geldi burada bu ağaçlar altında bana sordu, kurşun kalemle bir deftere yazdı. Ben de bunu bütün yönleriyle anlattım Safiye Mehmet'i der. Sonra o Safiye Mehmet'in eşkıyalık hikayesi Yaşar Kemal'de İnce Mehmet romanıyla şekillenir. Dolayısıyla Safiye Mehmet'in kendisi, anlatılanlar, Yaşar Kemal'in bu köyde o sıralarda bulunmuş olmasından dolayı e, dünyaca bilinen, Türkiye'ce bilinen Safiye e, İnce Mehmet romanının kahramanı e, bu şekilde sembolize edildi burada. Konu amacımız o.
Safiye Mehmet halkın belleğinde önemli bir insan mıdır?
Şimdi otuzlu yılları düşünecek olursak çeşitli eşkıyalık sebepleri var. Dolayısıyla birçok kişi birçok gerekçeyle dağa çıkmış. Safiye Mehmet de düzene isyan eden o günkü şartlarda e, bunu kan davasına dönüştüren, dolayısıyla dağa çıktıktan sonra da birçok olaya, birçok çatışmaya karışmak zorunda kalan bir kişi ve hafızalarda namlı bir eşkıya olarak bilinir.
Halk kahramanı mı?
Bu halkın bakış şekline göre değişiyor. Yani bugün için bir halk kahramanı denebilir ama neden denebilir diyecek olursan, çünkü otuzlu yıllarda her türlü olumsuzluğa kafa tutmak, reddetmek, kabullenmemek için insanların bulabildiği tek çarelerden bir tanesi dağa çıkmaktı. Dağda mücadele yürütmekti. Çünkü henüz kanun yeteri kadar tesis edilmemişti ülkede. O nedenle bir anlamda halk kahramanı gibi yorumlandı, algılandı. Bir anlamda eşkıya olarak isimlendirildi. Biz bir kültür e, çalışanı olarak Eğitim ve Kültür Müzesi'nde geçmiş kültürümüze ait böyle bir ögenin bulunmasında fayda gördük. Yetiş, yerleştirme sebebimiz o.
Evet, böyle söylüyor Sayın Boysal. Ben de kamuoyuna soruyorum. Hocam, açtığınız Eğitim ve Kültür Müzesi'nde bir heykel var. Eşkıya veya halkın belleğinde kahraman. Hocam, o heykeli oraya niye koydunuz?
Vallahi bir daha anlatmak gerekiyor demek ki. E, işte bir müze kısa adıyla, müzeye insanlar geliyorsa, geçmişle ilgili görecekleri şeyleri arıyorlarsa, o müze o bölgenin kültürünü aksettiriyor ise, o kültür içerisinde öyle bir kimlik, kişilik var İnce Mehmet olarak. Çünkü herkes biliyor ki yazıldığı yer topraklar Kadirli'dir, oralardır. Ve orada da izah ettiğimiz gibi İnce Mehmet olarak bilinen kişi, yani kendi köydeki adıyla Safiye Mehmet o köyden olunca, roman orada kaleme alınınca o şeyin, e, heykelin orada bulunma gerekçesinin bir anlamı oluyor. O gerekçeyle.
Peki Yaşar Kemal kabul ediyor mu ben o köye geldim, romanı yazdım? Öyle bir itirafı var mı?
Valla kabul edip etmediğini bilmem ama köye geldiği, köyde başka kaldığı yer var. Şu anda ayrı bir konak o, hala ayakta. O konağı ziyaret ettiğini, içinde kimse olmasa bile etrafında gezdiğini, hatıralarını yad ettiğini biliyoruz. Hatta İstanbul'da benim kendi oğlum, Kadirliler bir toplantıda tanıştırıyorlar. E, diyor ki, Benim oğlana, sen diyor Kadirli'nin neresindensin? İşte diyor Dikirli köyündenim. Yani müzenin olduğu köyden. O koca konak hala duruyor mu diyor. İlk sorusu bu oluyor. Bu şu demektir. Yaşar Kemal bugün gelememiş, gelmemiş de olsa orada ömrünün bir kısmının geçtiğini biliyor. O romanın orada yazıldığını biliyor. Hatta romanın bazı yerlerde köyün adı da geçer.
Peki Yaşar Kemal'in haberi var mı sizin müze açtığınızdan veya İnce Mehmet heykelini oraya koyduğunuzdan?
Vallahi çeşitli şekillerde İstanbul'a duyurmalarımız oldu. Yani doğrudan kendini duyurma şekliyle değil de basın yoluyla, e, televizyon, gazete haber olarak bu duyumları yaptırdık İstanbul'da. Ama duydu, ama haberdar oldu, onu bilemiyorum. Yani özel olarak kendisine şey yapamadım.
Hocam kulaklarını kapatmış olmasın duymamak için?
Vallahi olabilir çünkü onun geçmişinde o toprakları romanını yazmış, oradan meşhur olmuş ama pek şükranla yad etmiyor, benim bildiğim o. Çünkü e, o günkü şartlarda kendisinin oradan bir kovulma diye hitap edilen kovulma olayı var, evet.
Kovuldu. Kovuldu. Evet.
Bu olayın herhalde e, izinden, sancısından, sızısından olsa gerek. Benim bir iki görmüşlüğüm var gençlik yıllarımda, gelmişti ama son yirmi otuz yıl geldiğini zannetmiyorum.
Evet, böyle söylüyor Sayın İbrahim Boysal hocamız. Kadirli'nin Harkaçlı köyünde bir eğitim ve kültür müzesinde Yaşar Kemal'in oraya gelip roman yazdığını ve oradaki yaşlılardan bilgi aldığını, Safiye Mehmet isimli bir eşkıyanın hayatını İnce Mehmet diye kurgulayıp romanın hemen kapağına yazdığını söylüyor. Ve biz bu bilgi ışığında o coğrafyanın tarihine uzanıyoruz. Bakın neler yaşandı o coğrafyada, onu bir hatırlayalım. Arkadaşlar hemen görüntü ekrana gelsin ve biz tarihe yolculuğumuzu kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Kadirli yöresi karşımızda Toros Dağları eteğinde Maksudoğlu Çardak Yaylası'nın aşağı tarafında düz bir ovalık yer. Adı Yedi Oluk. O dağların arasında bu düz arazide toprağı olan insanlar eker, biçer, bir şekilde karnını doyurur. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türkiye genelinde Çukurova'da ve Kadirli'de bir grup insanın kendi çıkarlarını, ihtiraslarını önleyememesi sonrasında yağmalamalar oldu. Evet, Kurtuluş Savaşı sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet'in ilanı esnasında parmak kaldırıp yaşasın Cumhuriyet diye bağıran, alkış alan kişi Ali S. Bakın nokta koyuyorum.
Kozan'a geldi, milletvekili oldu. Kozan'da, Feke'de, Saimbeyli'de ve Kadir'de kendisiyle uyuşan bir grup insanla menfaat elde etme kavgasına girdi. Kadirli yöresinde Savrun suyunun doğduğu yerden battığı yere kadar özellikle ovalık kesimdeki geniş arazileri sayıları bir elin parmağını geçmeyen insanların eline düştü, işgaline uğradı ve zapt edildi. Bakın yedi oluk bu geniş arazi o çıkar kavgasında uyanık olan bir aile grubunun eline geçen topraklardır. Turna Dağı eteğinde, Değirmendere'nin olduğu yerlerde, Katır Alanı köyünde, Kadirli merkezde ve ırmağın aşağı indiği yerlerde, doğu tarafında ve batı tarafındaki bu arazi işgalleri engellenemedi. Bu arazilerde Ermenilerin terk ettiği topraklar vardı. Yemen'e, Arabistan cephesine, Çanakkale'ye giden şehit kalmış insanların, geride kalan dul yetimlerinin mal ve mülkleri vardı. Gariban insanların toprakları vardı. Evet, o araziler bir şekilde işgale uğradı ve bu işgal şebekesinin de başında dediğim gibi milletvekili olan, arkasını Ankara'daki büyük güce veren ve kendisinde büyük bir sonsuz güç gören kişi ve ona bağlı insanların yağma ve işgalleri söz konusuydu. Evet, bu işgaller sonrasında toprağını, malını kaybeden gençler, birbirine kızanlar, annesine kızanlar, husumet besleyenler ve farklı şekillerde elini silaha alanlar dağlara çıktılar ve eşkıya oldular. Eşkıyalar kendi arasında kavga ederken zaman zaman ağalara karşı geldiler. Ağalardan bir kısmı arkasını o ünlü milletvekiline verdi ve bu kavga on yıl devam etti Kadirli coğrafyasında. Bu on yıllık zaman içerisinde her yerde, her köyde, her dağ başında, her vadide ya bir eşkıya asker kavgası vardır, onların mezarları vardır, ağıtları vardır, gözyaşları vardır, toplu katliamlar vardır. İşte bu olaylar yaşandı Kadirli coğrafyasında. O coğrafyanın bir fotoğrafı karşımızda, Maksudoğlu eteğindeki o verimli bir ova ve o ovanın farklı bir resmi var.